Evet. Sen nasıl bana küfür ediyorsun? Sen nasıl bana küfür ediyorsun? Bana ne dedi görüyor musun? Sen nasıl küfür ediyorsun? İşte bunlar benim bacım. Bir de bu Bingöl'den o istedi.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in esnaf ziyareti sırasında şehit yakını olduğunu söyleyen Tahir Kümran isimli vatandaş, İYİ Parti'nin HDP ile yakın ilişki kurduğunu belirterek, "Benim kardeşimin bütün vücudu parçalandı. Günlerce ayaklarını aradılar. HDP'yi, Selo'yu savunan bir kadın bu," diyerek tepki gösterdi. Vatandaşın sözlerine öfkelenen İYİ Parti Grup Başkan Vekili Lütfü Türkkan, kameraların önünde bacını nokta nokta diyerek küfretti.
Evet. Sen nasıl bana küfür ediyorsun? Sen nasıl bana küfür ediyorsun? Bana ne dedi görüyor musun? Sen nasıl küfür ediyorsun? İşte bunlar benim bacım. Bir de bu Bingöl'den o istedi.
Skandal gelişmenin ardından sosyal medya hesabından bir açıklama yapan Türkkan, şehit yakınını provokatör olarak tanıtıp herhangi bir kötü ifade kullanmadığını iddia etti. Türkkan paylaşımında, "Provokasyon için gönderdiğiniz adamların oyunu bitmedi bir türlü. Bu kez de Akşener'e sosyal medyada küfrettiği için ceza alan bir provokatöre bırakın herhangi bir kötü ifadeyi, aksine kendisine sarılarak birlikte yürüdüğüm halde bu kez ağır küfretti diye yayınlamışsınız" diyerek kendini savunmaya çalıştı. AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu da şehit abine küfreden İYİ Partili Lütfü Türkkan'a sert tepki gösterdi. "Müfteri bir provokatör olduğunuz net bir şekilde ortaya çıkmıştır" diyen Akbaşoğlu, "Rezillikleri milletimiz sandıkta suratınıza çarpacak" dedi. AK Partili Muhammed Emin Akbaşoğlu sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şunlara yer verdi. "Müfteri bir provokatör olduğunuz net bir şekilde ortaya çıkmıştır. Bingöl'de milletimizin gözü önünde cereyan eden olaya dair aşağıdaki açıklamanız bunun en açık ispatıdır. Kendi yaptığınız rezillikleri muhatabınıza atma taktiğinizi milletimiz sandıkta suratınıza çarpacak." Yaşanan skandala bir tepki de Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan'dan geldi. Sayan, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Lütfü Türkkan'ı etiketleyerek şu ifadeleri kullandı. "Bunlar daha iktidar olmadan bacımıza başladılar. 20 yıl iktidarda kalsalar sülalemiz gider. Boşuna dememişler. Asil azmaz, bal kokmaz, kokarsa yağ kokar. Çünkü aslı ayrandır. Kedinin marifeti fareyi görünceye kadardır."
Bu tepkilerden biri de Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'tan geldi. Bakan Varank, Meral Akşener'i etiketleyerek sosyal medya hesabı Twitter'dan yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Devletin arazisini işgal edip kaçak bina yaptıran, yakalanınca da gazeteci dövdüren haysiyetsizlere sahip çıkmayın dedik, baş köşeye oturttunuz. O ahlaksız bugün bir şehit kardeşine ağza alınmayacak küfürler ediyorsa, bu sizden aldığı cesaret sayesindedir.